Bir de keramet gösterirler. Efendim sen keramete karşı mısın? Kerametin kelime anlamıyla karşı olunacak tarafı yok. Allahü Teala ve lekad kerremna beni Adem diyor. Adem oğullarını kerametli kıldık. Yani Adem oğullarını ikramda bulunmuştur. Niye? Ve hamelna fil berri vel bahr. Denizde karada onları taşıttık. Şimdi denizde yüzerek diyor ki efendim işte Eminönü'nden diyor Aziz Mahmut Hüdayi şeye yürüyerek geçti diyor Üsküdar'a. Kardeşim keramet Üsküdar'a denizden yürüyerek geçmek değil. Keramet vapura binerek geçmektir. Tabi. Allahü Teala öyle diyor. Allah denizi yürümek için yaratmamış ki. Efendim uçuyor. Keramet kuş gibi uçmak değil, uçağın içinde gitmektir. Keramet odur. Çünkü Allahü Teala öyle diyor. Bak ve lekad kerremna beni Adem ve hamelnahum fil barri vel bahr. Denizde ve karada taşıdık. Yani diğer hayvanlar ayaklarıyla yürürken insanlar ne yapıyor? Başkaları işte keramet bu. Allahü Teala bütün insanlara bu ikram, Allah'ın ikramı demektir keramet. Ama öyle değil. Uçup kaçacaklar.